Bir zamanlar güzel bir ormanın derinliklerinde yaşayan bir anne sincap vardı. Anne sincap, yavrularını doğaya ve hayata dair önemli bilgilerle donatmak istiyordu. Bu nedenle bir gün yavrularını yanına çağırarak onlara bir oyun önerdi. Anne sincap, yavrularını toplayıp "Sevgili yavrularım, bugün size hem eğlenceli hem de öğretici bir oyun oynayacağız. Ormanda gezinirken bize lazım olabilecek faydalı şeyleri bulacağız. Bu oyun sayesinde doğayı tanıyacak ve nasıl faydalanabileceğimizi öğreneceğiz" dedi. Yavrular heyecanla annelerini dinlediler ve oyun için hazırlandılar. İlk olarak anne sincap, yavrularına hangi bitkilerin yenilebilir olduğunu ve hangilerinin zehirli olduğunu öğretti. Sonra hangi yemişlerin ne zaman olgunlaştığını ve nasıl toplanması gerektiğini anlattı. Oyun sırasında anne sincap yavrularını farklı iz ve kokuları tanımaya teşvik etti. "Bakın" dedi, "bu iz tilkinin, bu iz ise ayının olabilir. Ormanın hangi hayvanlarıyla karşılaştığımızı öğrenmek önemli." Yavrular oyunun her aşamasında annelerinden yeni bilgiler öğrendiler ve doğayı daha yakından keşfettiler. Anne sincap onlara aynı zamanda ormanın dengesini korumanın ve diğer canlılarla uyum içinde yaşamanın da ne kadar önemli olduğunu anlattı. Oyun sonunda yavrular anneleriyle birlikte bolca öğrenmiş ve eğlenmişlerdi. Anne sincap, yavrularının merakını ve öğrenme isteğini gördükçe gururlandı. "Her zaman doğayla uyum içinde yaşamalı ve onu korumalıyız" dedi. Bu şekilde anne sincap ve yavruları eğlenceli bir gün geçirerek hem birbirlerini daha iyi tanıdılar hem de doğanın sırlarını öğrenmiş oldular. Ormanda yaşamak artık onlar için daha keyifli ve bilinçli bir deneyim haline gelmişti.